Merhaba, bugünkü dersimizde trigonometriden kosinüs ve sinüs teoremlerini göreceğiz. Önce kosinüs teoremine başlayalım. Kosinüs teoremi için arkadaşlar elimizde bir tane ABC üçgeni olacak arkadaşlar. A, B, C üçgeni, A kenarı, B kenarı ve C kenarı. Şimdi arkadaşlar biz soruya baktığımız zaman bir sorunun kosinüs teoremi olduğunu anlayabilmemiz için bu soruda 3 tane kenar ve bir açının verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Eğer bir soruda 3 tane kenar ve bir açı varsa hemen aklınıza kosinüs teoremi gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Önce A açısıyla başlayalım arkadaşlar. Bakın A açısını aldım. A açısının karşısında A kenarı olduğu için A kare eşittir. Geriye kim kaldı? B ve C kenarları kaldı. B kare artı C kare eksi diyorum 2 tane B ile C'yi çarpıyorum. A açının kosinüsünü de araya yazıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde B açısı devam etmek istersek arkadaşlar B açısına baktığımız zaman B açısının karşısında B kenarı var. Buradan da B kare eşittir. Geriye A ve C kenarları kaldığı için A kare artı C kare eksi 2 tane A ile C'yi çarpıyorum ve B açısının da kosinüsünü ekliyorum buraya. Şimdi geçiyoruz C kenarına arkadaşlar. C kenarına baktığımız zaman ise arkadaşlar C açısının karşısında C kenarı olduğu için C kare eşittir. Geriye A ve B kenarları kaldı. A kare artı B kare eksi 2 tane AB çarpı kosinüs C ile arkadaşlar kosinüs teoremini göstermiş oluyoruz. Şimdi geçiyoruz bir diğer teoremimiz sinüs teoremine. Şimdi unutmayacaksınız arkadaşlar, kosinüs teoreminde 3 kenar ve bir açı olması gerekiyordu. Sinüs teoreminde ise arkadaşlar kenar sayısı açı sayısına eşit olduğu zaman kullanabiliyoruz. Hemen yazalım notumuzu. Kenar sayısı açı sayısına eşittir. Açı sayısı olduğu zaman da sinüs teoremini kullanabiliyoruz. Ne demek istiyoruz? Önce hemen arkadaşlar bir ABC üçgenimizi çizelim arkadaşlar. Bakın A, B, C üçgenimi çizdim. A, B, C ve bu üçgenin köşelerinden geçen bir çevrel çember çiziyorum arkadaşlar. Bu çemberin merkezini işaretledim ve yarıçapını aldım. Büyük R olsun. Burası çemberin merkezi olsun. A kenarım, B kenarım, C kenarım. Burada yapacağımız işlem arkadaşlar kenar bölü karşısındaki açının sinüsü şeklinde gideceğiz. Kenarımız A arkadaşlar. A bölü karşısındaki açı A açısı. Bu açının sinüsü. Sinüs A eşittir. Geçiyorum diğer kenara. B kenarı arkadaşlar. B kenarının karşısında B açısı var. B bölü sinüs B eşittir. C kenarının karşısında C açısı var. C bölü sinüs C. Bu da eşittir arkadaşlar. Çevrel çemberin çapı, yani iki tane yarıçap, iki tane R şeklinde bulunur arkadaşlar. Unutmayın, kosinüs teoremi 3 kenar bir açı olduğu zaman, sinüs teoremi ise kenar sayısı açı sayısı da eşit olduğu zaman kullanılır. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.